Merhaba Safiye.
Merhaba.
Niye alıyorsun onu evden içeri? Sana suçsuzsun dedi diye mi? Ama biz gerçeği biliyoruz değil mi Safiye? Kim suçlu, kim suçsuz iyi biliyoruz.
Safiye bekliyorum ama bak kaldım böyle. Hadi. Hadi gel oturalım.
Beşik kaldı ama.
Kalsın, bir şey olmaz. Hadi. Ne güzel bir yelek. Onu da sen mi ördün?
Yok. Onundu bu.
Kimin?
Umut'un. Aslında atardık yukarı ama Gülben almış saklamış onu. Oyuncak bebeğini giydirmiş. Onunla konuşuyordu. Umut'la konuşur gibi. Kızamadım ben de. Zaten sonra hep o bebekleriyle konuşmaya başladı işte. En iyi arkadaşları olmuştu. Onlarla gülüşür, konuşur, dertleşirdi.
Peki o günden sonra sende ne değişti? Her durumdan kendini suçlaman, uğursuzluk inancı o zaman mı arttı?
Ben ninni söylerdim ona.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahana. Biberonla beslerdim ben onu. En çok o zaman bakardı gözümün içine. Bir benim kucağımda dururdu. Başka herkes de ağlardı ama benim kucağımda hiç ağlamazdı. Bana geldiğinde hep susardı. Aslında bebek yani. Ağlayacak hani ne var ki ama ben dayanamazdım, çok üzülürdüm. O ağladı mı mahvolurdum. Dayanamazdım, hemen koşardım.
İşte annelik tam da böyle bir şey. Kıyamamak. Onun hep iyiliğini düşünmek, gözetmek. Sen ona çok iyi bakmışsın Safiye.
Siyahtı süt, pisti.
Hangi süt?
Rüyamdaki. Annem o sütten içirmeye çalışıyordu. Kapkaranlıktı, leş gibiydi.
Ama senin içirdiğin süt öyle değildi değil mi? Tertemizdi.
Tertemizdi. Ben sütü hep kaynatırım zaten. Mikropları ölsün diye.
Sen bütün kardeşlerine de o temiz beyaz sütten içirdin öyle değil mi? Peki annen? O da besler miydi kardeşlerini?
Beslemezdi. O sevmezdi. Ben çok severdim. Okuldan koşa koşa gelirdim onlara bakmak için. Ee, Gülben'le Han zaten ikiz gibiydi. Birlikte büyüdüler onlar. Hep ninni okurdum onlara ben. Dilim damağım kururdu ninni okurken. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona. <laughs> O Han o kadar iştahlıydı ki hiç bekleyemezdi. Açlığa hiç dayanamazdı. İlk ona vermem gerekirdi sütü. Ama Gülben sabırlıydı. Ay canım kardeşlerim. Ne güzel gündü o.
Hangi gün?
Ee, ikisinin birlikte yüzüme bakıp gülümsedikleri gün. <laughs> Han e, bir keresinde çok küçüktü ama bebek, bebekti daha. Bana anne demişti. Çok e, tuhaftı. Ama hoşuma gitmişti.
Zaten sanki benim çocuğum gibiydi onlar.
Bir annenin bebeğiyle ilk bağı onu emzirirken ya da beslerken kurulur. Maalesef annenle kardeşlerin arasında böyle bir bağ kurulmamış. Ama sen onun yapamadığını içinden gelerek yapmış, onlarla asla kopmayacak bir bağ kurmuşsun. Sen onlara çok iyi bakmışsın Safiye. Rüyanda annenin verdiği süt de bu yüzden siyahtı. Olması gerektiği gibi değildi. Olması gerekeni sen verdin onlara. Annenden gelecek olan şefkatsizlikten, öfkeden sen korumaya çalıştın onları. Hem sadece kardeşlerine de değil. Babana da yıllarca sen yemek yapmadın mı? Sofrayı hep sen kurmadın mı?
Evet zaten babanın ilaç saati var. Onun aç kalmaması lazım. İlaçlarını saatinde alması lazım. Baba sucuk sever. Sucuk çok sever ama ben yedirmem. Çok zararlı. Ama bir kere yedirmiştim. Sadece bir kere. Naci sucuk sevmez.
E ama bak, kardeşlerine, babana bu kadar özen gösterirken niye kendini aç bırakıyorsun? Niye sütle geçiştiriyorsun?
Yiyemem ben.
Peki özlemiyor musun hiç? Yemek yapmayı, mutfağı. Mutfağın senin için çok önemli değil mi? Gülben'den başka kimsenin girmesine bile izin vermiyorsun yani.
Özlüyorum. Ama yapamam. Çok pis, eskisi gibi değil.
Peki yine eskisi gibi olsun istemez miydin? Yine kardeşlerine, babana yemek yapan, o güzel sofraları hazırlayan Safiye olmak istemez miydin?
İsterdim. Ama yapamam onlara.
Kendine peki? Acıkmadın mı hala? Vallahi seni bilmem ama ben çok acıktım. İşten yemek yemeden çıktım ve şekerim düştü.
Babanın da şekeri var. Aç kalmaması lazım.
O zaman gel beraber deneyelim. Ne dersin? Kahveyi başardık. Belki bunu da başarırız.
Ben ona da yapmak istemiştim.
Kime?
Doğum gününde pasta yapmıştım. Hani mumları üflerse annem de belki bir kez bile olsa sevinir diye düşünmüştüm. Mahvettin her yeri. Pislik içinde bıraktın. Leş gibi oldu. Ceza mısın sen? Ceza mısın sen? Hep öyle demişti bana o. Ceza mısın sen? Çok kızmıştı. Etrafı kirlettim diye bana çok kızmıştı. Öyle demişti.
Şimdi sana kimse kızmaz. Sen kızmazsan eğer. Hem o zaman ortalığı batırsan bile sonradan temizlememiş miydin?
Temizlemiştim, tertemiz yapmıştım.
Şimdi neden temizlenmesin?
Yok giremem, yapamam.
Neden?
Çünkü ben pisim. Girersem daha da kirlenir her yer. Ben temizlenmeden temizleyemem hiçbir şeyi.
Yıkanırsan peki?
Olmaz. Banyo daha da pis. Nasıl yıkanayım ben orada?
E tamam, önce orayı temizleyelim. Siz sayarak yapıyordunuz değil mi temizliği? Tamam o halde. Ben sayarken sana yardımcı olurum. Hadi Safiye. Hadi.